Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Benden uzun zamandır akşam yemeği menüsü isteniyordu. Ben de sizlere çok lezzetli, çok doyurucu bir akşam yemeği menüsü hazırladım. Hemen yapımına başlayalım. İlk olarak patates püresiyle başlıyoruz. 3 tane orta boy patatesi iri iri doğradım. Tuzlu suda haşlanmaya bırakıyorum. Haşlanan patatesleri önce eziyorum. Daha sonra yarım su bardağı süt ve 1 çay kaşığı kadar karabiber ekleyip karıştıracağım. Şimdi tavuk köftesi hazırlayacağız. 400 gram tavuk göğsünü robotun içine alıyorum. Bir tane küçük soğan ve bir tane de kapya biber kullandım. Benim biberim küçüktü, bir tane kullandım. Sizin büyükse yarım kullanabilirsiniz. 7-8 dal da maydanoz ekledim. Robottan çektim. Derin bir kabın içerisine aldım ve üzerine bir tane yumurta, 8-9 kaşık galeta unu ekledim ama fazla geldi maalesef. Siz 7-8 kaşık ayarlayarak eklersiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, dolu dolu olmasın. 1 tutam karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, yarım tatlı kaşığı kimyon ve yarım tatlı kaşığı da köri ekliyorum. Yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurduktan sonra üzerini kapatıp yarım saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Köfte buzdolabında dinlenirken yanına pirinç pilavı hazırlayacağız. Zaten hepimizin bildiği bir tarif. Kısa kısa geçiyorum. Sıvı yağını tencereme aldım ve şehriyelerimi ekledim. Rengi değişesiye kadar kavuruyorum. Daha sonra bir su bardağı iyice yıkamış olduğum pirincimi ekliyorum ve 5 dakika kadar daha kavuracağız. Kavururken bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Birlikte kavuruyorum. 5 dakika sonra 1,5 su bardağı da kaynar su ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar da tuzunu ekliyorum. Karıştırıp kısık ateşte kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Yarım saat sonra köftelere şekil verelim. Tencereme biraz sıvı yağ aldım ve köfteleri arkalı önlü kızartıyorum. Tavada kalan yağa bağlı olarak tereyağı ekleyeceğiz. Ben bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Fazla yağ kaldıysa da yarım yemek kaşığı kadar tereyağı koyabilirsiniz. Yağ eriyince 1,5 yemek kaşığı un ekliyorum ve unu kavuruyoruz. Daha sonra üzerine 1,5 su bardağı su ve yarım kutu kadar krema ekleyip karıştırıyorum.
Kıvam aldıktan sonra 1 yemek kaşığı soya sosu, yarım çay kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Soya sosu da tuzlu olduğu için tuzu dikkatli ekleyelim. Kaynamaya başlayınca kızartmış olduğumuz köfteleri koyalım üzerine ve karıştıralım. Ben köfteleri biraz <laughs> büyük yapmışım. Sizler biraz daha ufak yapabilirsiniz. Tamamen karıştırdıktan sonra 15-20 dakika kadar daha kapağını kapatıp pişiriyoruz. Yemeğin yanına da yeşillik salatası yapalım. Hazır semizotu mevsimiyken semizotu salatası yapalım. Yarım demet semizotunu doğruyorum. Yarım demet roka. 9-10 dal da dereotunu doğrayalım. 3 tane de yeşil soğanı doğruyorum. Biraz zeytinyağı, yarım limonun suyunu da ekliyorum üzerine. 1 çay kaşığı kadar da tuzunu ekliyorum ve karıştırıyorum. Salatamız bu şekilde hazır hale gelmiş oluyor. Akşam yemeği menüm bu şekilde bitmiş hale geliyor. Gerçekten çok lezzetli oldu. Çok da doyurucu bir menü oldu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.